Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust oynuyoruz ve yanında Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu nasıl bir... Neyse abi. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ya
<laughs> Oğlum <laughs> her girişte de aynı şey yapıyoruz ya.
abi şey ya bak şimdi sen o, o nasıl bir hoş bulduk demek sana şimdi de aklıma şey geldi. Şimdi bu mobil oyun var ya, Clash Royale falan, Clash of Clans.
Evet abi.
Bunlar da işte biz klan falan açtık şimdi.
Hı hı.
Ee, hani orada işte yazanlar şey diyorlar, işte böyle chatte yazıyorlar. İşte e, bizim senin girişi yazıyorlar. Sonra işte benim hoş bulduğu yazıyorlar. Sonra da işte o nasıl bir hoş bulduk zaten. Hani artık marka oldu yani.
<laughs>
O nasıl bir hoş bulduk zaten.
Kesinlikle ya arkadaşlar, ama harbiden Sarp o nasıl bir hoş bulduk demek oğlum. <laughs> Ah ne oluyor lan?
Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Takliye gireceğiz.
Dur.
Takliye gireceğiz. Abi sağ üst.
En alt. Orta.
En alt mı? En alt orta mı?
Aynen. Aynen. Sa- sağ tarafa doğru geleceğim.
Abi o zaman abi sağ üste doğru çıksana bak, uzun bir şey var ya, bu sefer buluşalım Sarp ya.
Aynen. Abi sen haritayı şey yap. E, iyice genişten bak sen de.
Aynen, bir dakika şöyle yapacağım. Evet, sağ alt demiştin değil mi sen?
Aynen. Böyle hafif sağ.
Tamam, yakınız galiba bu sefer ya.
Aynen. En azından çok uzak değiliz bu sefer.
Aynen. Ben şuradan abi şeyleri bir yiyeceğim ya.
Evet.
Dur bakayım bir büyük bir ev var burada.
Ya abi.
Looking.
Ben de yiyorum zaten şu an.
Tamam. Abi şuradan.
O A K çıktı. Alırım bir. A K.
Okey, güzel.
Deli balta.
Ne oluyor lan? Ya Allah aşkına oğlum bir çık ya. Bir çık gözünü seveyim ya. Hop niş.
O pompik.
Ha pompiş diyorsun. Bolt buldum lan.
Ciddi misin?
Evet.
Sen ne yapıyorsun Selim Bey amca be?
Selim Bey'e facecam. <laughs>
Ben sağ tarafa doğru geleyim mi?
Gel abi. Sağ üst tarafa doğru gel.
Tamam.
Şu altta bir şey mi var daha? Yok.
Aman da takla kundum tut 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 tut.
<laughs> Hadi bakalım Sarp.
Abi gözünü seveyim.
Oğlum hiçbir şey yok lan burada.
Gitar buldum.
Gitar mı buldun? Ne yapacaksın oğlum gitarı?
Ha, çalarım.
Ya gözünü seveyim Sarp.
Ne bakıyor?
Ha ne bakıyorsun? Niye anonim oluyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi Thompson buldum. Çok güzel. Şu kafalı bir alalım abi. Hmm, ve şu pantolonu bir giysen ya. Terbiyesiz herif.
Abi sen de sağ alta doğru gelmeye çalış.
Tamam, okey. Şimdi hemen bakacağım abi. Şimdi hmm, şuradan bir çıkalım abicim.
Abicim şuradan kaçacağım ben. Tamam, okey. Abi ben şimdi ortalara doğru bir ineceğim öncelikle. Hemen bir bakalım.
Tamam. Ben de zaten şu an bir mekana gidiyorum.
Karşımdaki eve gideyim. Oo ne iş? Drop geliyor abi.
Aynen.
Hadi bakalım taklacı.
Drop bizim işimiz.
Drop bizim işimiz taklacılar.
İnşallah şu evde kimse yoktur. Yoksa harbi.
Kondum olaylara gelebilirsin Sarp.
Aynen. Yalnız ben de yapabilirim şimdi, bir dakika.
Hadi bakalım. Oğlum o drop'u buraya bırak lan. İşte bu be. Çok güzel.
O drop'u bırak evlat.
O drop buraya gelecek.
<laughs> Şu an yolda cıbıldak cıbıldak koşuyorum. O çatışma sesleri duyuyorum.
Abi yalnız var ya. Sarp sakın öleyim deme oğlum. Hmm, şu karşıda bir kutu var ama ben yok şeyi alacağım ya. Şu eve bir girelim bakalım. Abi bu evi çok iyi hatırlıyorum. Bir önceki bölümde elimde bomba patlamıştı burada.
Ha, değil mi?
Aynen tam girişteyim abi. Dur bakayım ben. Kapat abi şurayı.
Kapıyı kapa abi, ben de kapadım.
Dur bakayım oğlum kaç tane girişi var lan bu evin?
Ulan tırsıyorum.
Dur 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 dur. Evet. İşte bu be. Süper. Harika.
O zoom çıktı da zoom'u nereye takacağım ya?
Gözünü seveyim.
A K'ye hayatta takmam zoom'u.
<laughs> Ben taktım şu an.
Taktın mı?
Ha. Dur bakayım ne olacak. Oğlum şşt, nerede lan bu drop?
Aslında çok kötü olmuyor da hani birazcık zorlaşıyor vurmak.
Aynen ya. Abi. Hmm. Şarjörü boşalt bir dakika. Dur dur gel buraya. Okey. Tamam. Şu drop'u alalım arkadaşlar. Daha sonrasında yolumuza bir bakalım abi.
Uf be!
Ne oldu lan?
Sol alta bak, sıfır otuz dört metre başkanı vurdum.
Oo. Niş.
Hem hem, hem de Thompson'ını da aldım.
Karma başkan taklaya geldi. Hadi bakalım Sarp. Güzel başladın. Ne iş? Birinci mi olacağız lan yoksa?
Ya abi bakalım inşallah.
Ha? Dur bakalım abi. Hop. Niş.
Adamın ayak seslerini son anda duydum ama.
Oha. Abi bolt buldum ha.
Bolt mu?
Aynen.
Ha, artış düz.
Ha artış diyorsun. Şunu bir tak abi şuna. Sen buraya gel abi.
Oo. Otomatik şey buldum. Ne iş?
Bunu da alalım.
Uzi buldum be.
Oha abi. Çok deli bolt olayına girerim. Sıkıntı yok.
Ya smoke abi on dört kişi kaldı.
Ciddi misin?
Aynen.
Dur oğlum dur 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 dur. Bu şeyi nasıl çıkarıyorduk ya? Şeyin tepesindekini.
Ne abi? Ne abi?
Ee, dürbün nasıl çıkarıyorduk Sarp?
Abi silaha tıkladığında, sol klik silaha tıkladığında tepede şey çıkıyor.
Hmm.
Neler eklenmiş silah gözüküyor.
Tamam, okey buldum. Tamam.
Abi.
Evet arkadaşlar.
Sen nereye doğru geliyorsun şimdi?
<laughs> Abi ben tam olarak kabaca ortadaki yol var ya, oraya doğru geliyorum.
Ben yalnız.
Evet, son anda girdim abi, tamam.
E ben de ortadaki yola gidiyorum şu an.
Abi o zaman bak nerede buluşalım biliyor musun Sarp?
Evet abi. Şu an bildiğim bende üç tane silah var.
Tam
İyiyim ya. İyi lootladım şu an.
abi ben de iyiyim şu an. Gayet iyiyim. Ee, şey yapalım bak o zaman.
Tamam.
Ortada ortadaki yolu görüyor musun?
Aynen en ortadaki yol.
En ortadaki yol, tamam mı? Hani üçe ayrılıyor. Şey ikiye ayrılıyor bir yol. Y gibi oluyor.
Aynen evet.
Oradan sağa doğru bir hat çek, çizgi çek. Orada ortada böyle dağların ortasında bir ev var.
Bakayım abi. Oradan
Sağa doğru dümdüz bir çizgi çekersen orada tekli bir ev göreceksin.
bir dakika bakayım abi. Aynen. Evet.
Oraya oraya gidiyorum abi.
Tamam yaz ben uzağım biraz şu an oraya.
Tamam, okey. Abi bu kalabilir ya. Boş ver şimdi. Tamam, ben de uzağım ya. Oraya doğru gidiyorum işte. Sarp niş. Oğlum çok deli boltlarım bak.
Ben şimdi o ortadaki yoldan geleceğim. O sağa doğru çıkmaya çalışacağım. Tamam.
Aynen aynen. Şu an zaten droplar da geliyor abi. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar çok güzel başladık. Hadi bakalım.
Aynen aynen aynen.
Harika başladık. Sen atacağım mı abi şey? Evet, tam tepeme bir tane bıraktı. Aslında ben buraya bir pusu harekatı yapabilirim. Çünkü şeydeyim abi. Tamam.
Sen şu an tam olarak neredesin abi?
Abi tam olarak neredeyim biliyor musun? O ev dedik ya, onun sağ alt çaprazındaki bir tane daha ev var. Ona çok yakınım.
Aynen.
Ona çok yakınım.
Tamam. Tamam ben geliyorum o tarafa doğru.
Tamam gel abi. Yalnız şu tepedeki şeyi alalım.
Koşuyorum yani.
Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane pusu atacağız ve çok deli olaya gireceğiz. Sarp buluşursak harika olur kardeşim.
Ay, bu, buluşacağız inşallah. Bakayım ya. Geliyorum yani.
Tamam.
O senin gittiğin evin tam altındayım ben. Paralel yani tam. Tam altından geliyorum.
Aa bir dakika, biri var, biri var.
Ni.
Abi. Oğlum tam tepeme iniyor.
Abi buluşmamız lazım. Tam tepene mi iniyor airdrop?
Aynen.
O airdrop'a doğru geliyorum ben şu an.
Tamam gel abi. Acaba hangi airdrop acaba?
Az kaldı yolum. Az, az kaldı yolum.
O evde biri var ha. Kırmızı paslı evde aynen.
Ciddi misin? Tamam. Abi hadi buluşalım.
Tamam o ben evin yakınındayım. O eve girmesen. Tam drop tepeme iniyor abi benim.
E tamam ben oraya şu an yaklaşıyorum.
Tamam gel.
Göreceğim o zaman seni.
Beni göreceksin abi. Drop'un dibinde biri varsa sıkma sakın. <laughs> Şu an tam kafama iniyor abi aynen.
Tamam. Sen de sıkma abi. Ben oraya doğru geliyorum abi. O zaman bekle yerinde.
Tamam bekliyorum abi.
Etrafı kolaçan et. Ben geleceğim.
Abi bir şeyler var mı?
Dümdüz geliyorum.
Bu arada şey geldi ha.
Ne?
Gaz geldi abi. Hop niş. Abi kapalım şunları.
Ha aynen aynen. Abi sen gazdan... Abi o kırmızı evin oraya gelsene.
Tamam geliyorum bir saniye. Şunu bolt. Bolt iki tane var bende bu arada.
Tamam süper abi süper.
Hadi bakalım Sarp.
Abi hadi kırmızı evin o.
Tamam, kırmızı evin orada mısın sen? Ha gördüm.
Aynen. Gördüm seni tamam.
Mavili mi? Tamam okey.
Aynen. Gel abi.
Abi evde biri vardı ha, ona göre.
Ciddi misin?
Aynen.
Yok abi temiz.
Hop lan.
Hop. Kim sıkıyor?
Oğlum. Oğlum bana sıkıyorlar. Dur kaç.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Tamam tamam sık. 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 Allah cezanı.
Vurdum bir tane.
Tamam.
İki tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Öldü öldü.
Hop taklaya geleceksin. Öldü oğlum o. İşi bitti, işi bitti, işi bitti.
Öldü öldü. Gel. Gel abi gel takip et.
Oğlum. <laughs>
Abi yalnız çok güzel.
Çok deli, çok deli, çok deli.
Süperdi. Abi bir boltu verebilir miyiz? Neyse şu smoke'tan bir kurtulalım da.
Tamam tamam. Aynen aynen. Şuradan bir kurtulalım Sarp, vereceğim abi hepsini.
Abi kaç canın kalmıştı?
altmış falan ya.
Ha iyi çok vuramamış. İyi kolladım seni. Bak beni iyi, beni beni iyi seç abi. Bana beni tarama ha. <laughs> Hani çünkü şaşırabiliyor insan.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Ben de seni bakayım.
Arkadaşlar Sarp'la buluştuk. Hadi bakalım ya. İlk defa mı buluşuyoruz lan bu arada?
Abi hadi bakalım. Aynen.
<laughs> Süper.
Abi aynen burada boltu verebilir misin?
Abi gel gel şu kayanın dibine geçelim önce.
Tamam.
Gel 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 gel. Sarp al abi şu boltu.
Of be. Deli yardıracağız.
Mermisi hangisi bunların? Mavi beyaz olan mı acaba?
Be- beyaz olan ya. Şey beş elli altı.
Al abi al al. Bak sana mermi attım gel.
Yolla abi.
Bak orada.
Ben buna şey abi gel kaçmaya devam. Ben buna holosight eklemiyorum. Hatta o büyük zoom'u da eklemeyeceğim. Çünkü büyük zoom beni her açıdan şaşırtıyor. Ben sadece etrafı gözlemek için kullanıyorum o zoom'u.
Hmm. Hmm.
Adamla çatışırken beni çok şeyde bırakıyor ya. Hop abi abi bana sıktı biri.
Oha! Tamam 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 gördüm gördüm gördüm. Kaç kaç.
Sen gördün mü? Kanamam var. Ben şey yaptım.
Tamam kaç. Kaç sen.
Tamam yanındayım. Neredeydi o?
Abi şuradan bir yerden sıktı bir dakika. O gelecek abi gelecek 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 sıkıntı yok kaç.
Tamam.
Şu kayaların arkasına kaçalım gel.
Arkandasın değil mi? Tamam.
Şu şeyden kurtulmamız lazım öncelikle Sarp.
O boltla kafasına sıkacağım onu yalnız.
Aynen indireceğiz abi onu ya.
Aha gör. Nerede? Aha yok.
Nerede lan o? Abi daralıyor. Alan daralıyor.
Aha, aha sağda.
Sağda mı?
Bak gördün mü? Bak sıkıyor. Bu of headshot öldü öldü öldü.
Hop çaktım.
Süper süper.
Takla King. <laughs>
Abi abi headshot sesine bayılıyorum ya.
Aynen böyle cıt diye bir ses geliyor değil mi?
Sen bir tane vurdun öldü zaten.
Aynen aynen. <laughs>
Headshot'ı yiyince ulan abi süper. Sen bir de susturucu takmışsın.
Süper. Niş. Hadi bakalım Sarp.
Abi hadi kazanacağız inşallah.
Sarp çok. Hop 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 karşıdan biri sıkıyor.
Hop biri sıkıyor.
Bırak bırak bırak.
Nerede abi?
Tam karşında.
Gördüm.
Oha öküz gibi sıkıyorsun.
Abi neredesin sen?
Sarp yanındayım. Sağındayım.
Heh tamam. Abi o adamı alalım.
Tamam alacağız abi, alacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aha gördüm.
Tamam.
Hadi abi indiririz. Abi dört kişi.
Abi dört kişi hadi.
ikiye ikiyiz. ikiye ikiyiz.
Sarp hadi.
Yapabilir miyiz?
Bence yaparız kardeşim. Hadi.
Bir adamı gördüm ha.
Nerede?
Of. Abi çok pis vurdu bana.
Sarp. Oha!
Abi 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 şırınga.
Oha! Dur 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 dur.
Abi. Abi yüzde yirmi sekiz kanamam var.
Aynen benim de abi. Çok deli sıkıyorlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ba- bandajım da yok. Abi biri solumuzda biri sağımızda, haberin olsun.
Tamam. Lan oğlum çabuk vur şunu hadi.
Sıktım bir tane.
Tamam. Sarp, Sarp gel gel, içeri gireceğiz, içeri gireceğiz gel.
Abi biri kayalarda.
Tamam. Nerede?
Biri sağda biri solumuzda.
Oha oha, öküz gibi sıkıyor, öküz gibi sıkıyor.
Orada sağda.
Tamam gördüm. O vurdum.
Süper.
Vurdum Sarp. Sarp vurduk hadi.
Abi onu alalım be.
Sarp alacağız abi, alacağız. Sıkıntı yok.
Vurdum bir tane. Şeyin arasında iki tane vurdum.
<laughs> Hadi. Tamam.
Üç tane vurdum. Oo headshot, headshot.
İşte bu. Lan Sarp biri sıkıyor. Solumuzda, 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 solumuzda.
Gördüm.
Solumuzda Sarp. Gördün mü?
Gördüm. Gördüm. Tamam abi biraz canımız da olsun.
Abi indireceğiz.
İkiye tek.
Tamam tamam, kanamam var. Hadi Sarp oğlum, tarihin şu an Rust oynanışını yapıyoruz hadi. Sarp.
Abi. Of dur. Gör. Abi alalım onu.
Tamam, nerede abi, nerede tam olarak?
Çalılıklarda.
Tamam.
Ama nasıl söyleyeyim ki?
Sağında mı? Sağdakinde mi?
Aynen benim baktığım yere bak. Aynen orası.
Tamam okey. Dur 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 dur. Aa gördüm. Hop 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 hop. Lan çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu.
Abi.
Lan öleceğim. Öleceğim. Sarp. Lan oğlum çabuk.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Sarp tam sağında.
Öldüm.
Sarp.
Abi öldüm.
Aa, çabuk. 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 Ah be. Ulan ya şey geldi ama deli kapıştık be.
Ulan be. Abi deli kopmuştuk lan be.
Ulan be. İkinci ve üçüncüyü Sarp.
Abi.
Abi bu efsane bir olaydı. Gözünü seveyim.
Abi gerçekten yalnız bir şey diyeyim mi abi sana?
Evet abi.
Yani o adamı hani alırdık ama nasıl alırdık biliyor musun? Anca hani böyle canımız güven, benim otuz canım vardı.
Evet abi.
Ee, Bolt'la falan alamayınca risk oldu. Adam da iyi sıktı da gerçi.
Yok adam güzel sıktı.
O sağdakini süper aldık ya. Adama çok takla bir headshot attım.
Maalesef ikinci ve üçüncü olduk.
Abi aynen ikinci ve üçüncü olduk arkadaşlar. Deli kapıştık ama ya. Ya tam benim arkama şey geldi biliyor musun? Gaz geldi.
Aynen.
Lan orada taklaya geldim ya. <laughs> Evet.
Ya abi sağlık olsun da ya cidden garip bir son oldu.
Aynen. Aynen abi.
Yani nasıl diyeyim?
Evet. Zaten arkadaşlar yazdılar abi taklaya geldiniz diye.
Aynen.
<laughs>
Hani şöyle diyeyim, hani biraz daha zaten oyuna aşikar olsak zaten kesin alırdık ama ya bu kadar geldi elimizden maalesef be.
Aynen. Aynen. Vay be. Vay be. Arkadaşlar bu deli kapışma için deli bir like. Harbiden çok efsane bir kapışma oldu ama.
Aynen.
Güzel de adam kestin Sarp. Tebrik ederim <laughs> kardeşim.
Ya, teşekkür ederim abi, özellikle o şey ya. O dört kişiyken ki aldığım adam çalıdaydı.
Aynen aynen. Çok fena bir.
Hiç görmeden sıktım. Headshot gitti bir tanesi. Çok temiz oldu da o işte. Diğer, ele- diğer eleman çok ya.
Abi aynen ya.
Zaten beni otuz can bırakan da o diğer eleman ha.
E tabii bana da sıktı işte solumuzdan. Biz ötekiyle uğraşırken o solumuzdan sıktı bize abi.
Gitti bol dedim ya sana biri kayada. İşte oydu o kayada olan.
Aynen aynen.
Ulan
Neyse abi bunu burada <laughs> bırakalım. Bir sonraki bölümde bakalım arkadaşlar. Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada sağ üstteki kartta Sarp Atilla'nın kanalını görebilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
taklaya da gelmeyin.